Merhaba sevgili öğrencilerim. dördüncü sınıf matematik dersi zihinden çıkarma ile ilgili alıştırma sorularını birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, ders sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Hemen ilk alıştırmayla, alıştırmayla devam edelim. yedi yüz kırk sekizden beş yüzü çıkartacağım. İki tane çözümlü yöntem göstermiş burada sevgili öğrencim. yedi yüz kırk sekizden öncelikle kırk sekizi çıkartıyor. Yani o yedi yüz kırk sekizi parçalıyor. yedi yüz bir tarafta olsun diyor. kırk sekiz bir tarafta olsun. kırk sekizi ayırayım diyor. kırk sekiz kenarda kalsın. Bulduğum sonucun üzerine kırk sekiz eklerim diyor bana burada. yedi yüzden önce beş yüzü çıkartırım, iki yüz sonra görmediğim kırk sekizi de iki yüzün üstüne ekleyerek iki yüz kırk sekiz sonucuna ulaşabilirim. Farklı yöntemleri var tabii ki. Sen yedi yüz kırk sekizden beş yüzü yani beş tane yüzlük çıkartıyorsun sevgili öğrencim. Bakın burada on, e, yüzler basamağına bakmamız yeterli. Kaç tane yüzlük var burada? yedi tane. yedi tane yüzlüğü beş tane yüzlük, e, düşürürsem, eksiltirsem, azaltırsam iki kalır. Yanındaki kırk sekiz ile birlikte iki yüz kırk sekiz sonucuna her türlü ulaşabiliriz. Mesela buradaki yöntem biraz daha farklı. sekiz yüz altmış dokuzdan kırkı çıkartacağım. sekiz yüz altmış dokuzu burada en yakın onluğa tamamlıyorum. sekiz yüz yetmiş. Bir tane fazlalaştırdım sayıyı. sekiz yüz yetmişten kırkı çıkartırken yetmişten biliyorsun kırkı çıkartırsam otuz kalır. sekiz yüz otuzu buldum. Ben bir tane fazla eklemiştim ama o bir tane de çıkartırsam sekiz yüz yirmi dokuz sonucuna ulaşabilirim. Farklı farklı yöntemleri var. Bunları alıştırmalarla, sorularla göstermeye çalışalım. Bir etkinlikle devam etmek istiyorum. Aşağıdaki işlemleri sayıların yüzlüklerini çıkarıp kalanı onluk ve birlikleri ekleyerek yapalım diyor. dokuz yüz altmış yediden üç yüzü çıkartacağım. Buradaki yüzlükleri çıkartıp diyor bana sevgili öğrenciler. üç yüzü biliyorsun ki üç tane yüzlük. Bakın dokuz tane yüzlüğü var burada. Yani ilk başta dokuz yüzden üç tane yüzlüğü çıkartırsam ne kalır geriye? altı yüz kalır. altı yüzün yani dokuz yüz altmış yedinin yanındaki altı yüzün de yanına altmış yedi eklersem altı yüz altmış yedi sonucuna ulaşabilirim. Aynı mantık burada da var. sekiz yüz otuz altıdan yedi yüzü çıkartacağım. Çocuklar yedi tane yüzlük çıkartmak yeterli. Şimdi burada sekiz tane yüzlük var. yedisini alırsam geriye bir yüzlük kalır. Yanındaki otuz altısını da yazarsam yüz otuz altı sonucuna ulaşabiliriz. Sevgili öğrenciler, özel matematik derslerimiz ücretli olup okulda anlatılan konularla birebir gitmektedir. beş, altı, yedi ve sekizinci sınıflarda dilerseniz grup, dilerseniz birebir derslerimize katılabilirsiniz. bir, iki, üç, dördüncü sınıflarda tüm derslerden birebir derslerimiz mevcuttur. dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıflarda birebir matematik derslerimiz vardır. Dilerseniz sizleri yazılıya da hazırlayabiliyoruz. Velileriniz bizi beş yüz yedi iki yüz on beş yirmi altı elli sekiz numaralı telefondan da arayarak ayrıntılı bilgi edinebilirler.
Buradaki etkinliğimize bakıyoruz. Aşağıdaki çıkarma işlemlerini zihninizden yapınız diyor. Bakalım yirmi yediden on çıkartıyorum. Çocuklar yirmi yediden iki tane onluğu var. Bir tane onluğu çıkartırsam geriye bir onluk kalır. Birlikleriyle birlikte on yedi olur. bin yedi yüz altmıştan üç yüzü çıkartacağım. üç yüzlük, üç tane yüzlük. Bakın yüzler basamağında yedi var. Bu yediyi ben üç tane yüzlük azaltırsam geriye dört yüzlük kalır. binini aynen yazıyorum. altmışını da aynen yazıyorum. Yalnız oradaki yedi tane yüzlüğü üç tane azaltıyorum. bin dört yüz altmış sonucuna ulaşabilirim. seksen üçten kırkı çıkartacağım. Yani seksen üçü ben seksen artı üç şeklinde, e, düşünürsem, parçalarsam ben buradan kırk çıkartacağım. seksenden kırk çıkarsa kırk. Yanındaki üç ile birlikte kırk üç olur tabii ki. doksan beşten aynı mantıkla kırkı çıkartacağım. Bakın onlar basamağında dokuz var. Ben buradan dört tane onluk çıkartırsam beş onluk kalır. doksan beşin birler basamağındaki beşi de yanına eklersem elli beş sonucuna ulaşabilirim. beş bin dört yüz yirmiden üç tane yüzlük çıkartacağım. Baktığım zaman yüzler basamağında dört tane yüzlük var. O dört tane yüzlüğü bir tane azaltırsam geriye bir tane yüzlük kalır. Binliklerini, onluklarına, birliklerini hiç ellemiyorsun. beş bin yüz yirmi sonucuna ulaşabilirsin. yetmiş yediden otuzu çıkartmak istiyorum. üç tane onluktur bu. Onlar basamağında yedi tane onluk var. üç onluğunu çıkartırsam dört onluk kalır. Birliklerindeki yediyi de aynen yerine yazıyorum. doksan sekizden bak şöyle düşün. doksan artı sekizden doksanı çıkartıyorsun. Geriye tabii ki sekiz kalıyor. altı bin sekiz yüz yetmiş dörtten dört yüz çıkartacağım. dört yüz dediğim dört tane yüzlüktür. Yüzler basamağına bakıyorum, burada sekiz tane yüzlük var. dört tane yüzlüğünü çıkartırsam geriye dört yüzlük kalır. Yani binliklerin aynen yerinde kalsın. Geriye dört tane yüzlük kalır. Onlukları ve birlikleri de orada hiç ellemeden yazarsam altı bin dört yüz yetmiş dört sonucuna ulaşabilirim. beş tane onluk var. iki onluk çıkartırsam geriye üç onluk kalır. Ama yanına birliklerdeki altıyı getirmeyi unutmuyorum. Buradaki alıştırmalara baktığımızda dokuz yüz yirmi altıdan yedi yüzü çıkartacağım. Bakın yüzler basamağında dokuz tane yüzlük var. yedi tane yüzlük çıkarsa geriye iki tane yüzlük kalır. yirmi altı iki tane yüzlüğün yanına getir, getirerek iki yüz yirmi altı sonucuna ulaşabilirim. Aynı mantık burada da var. yedi tane yüzlük çıkartacağım. Bakın yüzler basamağında dokuz tane yüzlük var. dokuzdan yedi çıkarsa iki tane yüzlük kalır. dokuz bin iki yüz seksen sonucuna ulaşabilirim. iki yüz yetmiş beşin yetmiş beşi kenarda kalsın. iki yüzden yüz çıkarsa yüz kalır. Kenarda bıraktığım yetmiş beşi de yüzün yanına eklersem yüz yetmiş beş sonucuna ulaşabilirim. yedi tane yüzlük var. iki tane yüzlüğünü çıkartırsam geriye beş tane yüzlük kalır ve yanına da hemen yirmi biri getiriyorum. yedi bin beş yüzün beş yüzü yok, geriye yedi bin kalır. Tabi buradaki sekseni de lütfen yazmayı unutmayalım. yedi bin seksen.
üç tane yüzlüğüm var. İkisini çıkartırsam geriye bir tane yüzlük kalır. kırk sekiz ile birlikte yüz kırk sekiz olur. sekiz yüz yetmiş altıdan iki yüzü çıkartacağım. sekiz tane yüzlükten iki tane yüzlüğü çıkartıyorum. altı yüzlük yetmiş altı ile birlikte altı yüz yetmiş altı olur. dokuz bin dokuz yüz altmış. Buradan baktığım zaman yüzler basamağında dokuz tane yüzlük var. Ben buradan iki tane yüzlüğünü çıkartırsam geriye yedi tane yüzlük kalır. dokuz bin yazıyorum. yedi yüzlük kaldı. altmışını da ellemeden yazarsam sonuca ulaşabilirim. Pratik bir yönden ulaşabilirim. dokuz tane yüzlüğün yedi tane yüzlüğü çıkarsa geriye iki tane yüzlük kalır. iki tane yüzlüğü yazdım. Ee, birler ve onluklarda bulunan otuz bir sayısını da iki yüzün yanına getirirsem iki yüz otuz bir sayısına ulaşabilirim. Çok zor bir etkinlik değil. Farklı birine geçtik. Yani zihinden çıkarma kolay sevgili öğrencim. beş tane yüzlükten dört yüzlüğü çıkardım. bir seksen beşi yanına yazıyorsun. sekiz tane yüzlükten altısını çıkarttım. iki yanına iki yazıyorsun. iki yüz iki sonucu. dört yüz seksen üçten dört yüzünü çıkartırsam geriye seksen üç kalmaz mı? altı tane yüzlüğümüz var. iki tanesi giderse dört yüzlük kalır. seksen birini de yazdım. altı yüz yetmiş ikiden iki yüzü çıkardım. altı tane yüzlüğüm var. İkisi gitti. Geriye dört yüz kalır. yetmiş ikiyi de aynen yazdım. dört yüz otuz birden bakın dört tane yüzlüğü var. üç tane yüzlüğünü çıkartırsam geriye bir yüzlük kalır. otuz birini de yanına yazarsam yüz otuz bir sonucuna ulaşabilirim. dokuz tane yüzlüğüm var. beş tane yüzlük çıkartıyorsun. Bu dokuzdan beşi çıkartmanın aynısı. Geriye dört tane yüzlük kalır. Birlikler ve onluklardaki altmış üçü de aynen dört yüzün yanına ekliyorum. dokuz tane yüzlüğümüz var. yedi tanesi giderse geriye iki tane yüzlüğü kalır. kırk sekizini de yazarsam iki yüz kırk sekiz sonucuna ulaşabilirim. Kolay bir konu sevgili öğrenciler. Alıştırmalar bu kadar yeterli. Ee, ders sonunda beni takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Herkese başarılar diliyorum.